veriyor ama. Kabul edeyim mi?
Ha, Tuan'ın adını göster.
Nehir T V yedi yüz doksan.
Anne ka- kabul edeyim mi?
Bilmiyorum Damlacığım.
Çünkü yoksa içi ver. Blob.
Karakterinin ismi ne?
Ben laf tane.
tocadamlab.
Dur Tuana'yı öpeceğim.
Kanalın adı değişti.
iki beş üç.
Uy.
tocadamlab diye yazıyorsunuz arkadaşlar.
Anne lütfen yazıyor. Lütfen yazıyor. Vereyim mi ya?
Peşine.
Hayır, blob vermeyecek. Hayır, doğaycı verecek. Kabul edeyim mi?
Evet.
Yine de ayıcık verecek zaten. Yine de ayıcık verecek. Anne yine de ayıcık yine de ayıcık verecek. Ya bende var aynısı. Ha?
Kabul et.
Yapayım mı anne? Anneme soruyorum kadar.
Q ile değil B ile.
Ya anne bu benden neşelimi istiyor.
Yok de.
Hayır, hayır, hayır. Ya hayır ya. Git.
Bugün bir daha canlı yaparsan, yapsanız bundan sonra. Vallahi arkadaşlar bunu yaparız, bir daha yapmayız ya.
Doğacı.
Bir saat falan yaparız şimdi.
Dur yemek yiyelim mi diyeceğim.
Damla sonunda ayıcığa kavuştu arkadaşlar. Bütün, e, herkese selam olsun.
Yemek.
E, Arapça yazan birisi var. Hi.
Ha, kalp yapıyor bana. Ben ona kalp yapıyorum.
Karakteri çok güzel.
Neyse anne istemiyor. Devam ediyor onunla. Dur bakalım. Ya ya anne burgerle süt yenir mi ya?
İngilizce ödevim vardı diyor. Ha.
Kim ya?
Okul kapanmadı mı Sevilay, ne ödevi?
Ya ateş sonra.
Abla bu arada arkadaşlarım kavga ediyor. P K X. Abla merhaba, ben Dora. Senenin şeker hastası olduğunu bilmiyordum. Eren bana aynı yorum üç kere yazanı engelledi. İlk önce sizden ve Senem'den özür diliyorum. Tamam canım. O konuyu kapatalım artık. Senem'le konuştum. Dün çok üzülmüş ama bir daha olmasın.
Anne neşeli acı istiyor. Benden istemiyor. Şu kızdan istiyor.
Selamun aleyküm.
Ağlıyor. Anne vermek istiyorum ben bunu. Bu da güzel.
Bu sıra.
Ya bir sırayla takas yapma ya. Çok kötü şeyler veriyor. Aynı benim yaptığım kakadan.
Özel ders anladım canım. Kolay gelsin.
Aa buna güneş ışığıcı var. Dur buna güneş ışığıcı.
Damla biliyor musun babam e, babam bana yüz yetmiş, yüz altmış, yüz kırk dört değil yüz doksan beş T L verecekmiş.
Ya Kerem beni kıskandırma ya.
Zekiye size şimdi abone oldum. Teşekkür ediyorum Zekiye desteklerin için. Evet evet kızım oynuyor oyunu.
Dur kanka bana geleceğim.
Ben de yanında duruyorum arkadaşlar gözlemci olarak.
Efendim.
Damla sen diyordun ya.
Anne neşeli ayıcı istiyor.
Biliyorsunuz
Vereyim mi?
biliyorsunuz oyunlarda böyle kötü karakterler şeyler oluyor. Böyle saçma sapan şeyler var yayınlarda.
Anne neşe. Neş.
Onu engellemek için.
Arkadaşlar kıskanın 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 kıskanın.
Anne
Damla benim kızım. Damlacığım sen karar ver. Ben karışmıyorum.
ben yine doğaycığında neşeli ayıcık bulurum ya. Ayıcık ayıcık verirler.
Kızımın adı Damla.
Ben zengin zengin.
Damlacığım selam ver arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ama ağlıyor ya. Vereyim mi? Neşeli ayıcık.
Damla seni istiyordu.
Nereye alıyor ne?
Vereyim mi?
Ver.
Tamam.
Abla çok özür dilerim ama yemek yemem lazım. Tabii ki yemeğini ye kendiciğim.
Anne ben yine neşeli ayıcığı bulurum ben doğaycığını. Tamam ya. Vereyim. Çünkü istiyor.
Ağlıyor. Ama Damla bir dahakine verdiğinde hiç kimseye verme.
Bulursun kesin bulursun.
Tamam. Vereceğim ama ayıcığı takası, tamam mı? Vereceğim ben geri neşeli ayıcık bulurum. Ben. Dur adını ne koyayım?
Ne yaptın? Ayı mı değiştirdin?
Hmm.
Çünkü çok istedi.
Ne ayısı o? Ne ayısı o?
Doğa ayıcığını aldı.
Doğacı. Çok istedim. Ben yine doğacından neşeli ayıcık bulurum.
Tamam canım kapatmayız. Bir saat buradayız.
Ben yine neşeli ayıcığı ay
Abla abone oldum. Çok teşekkür ederim. Yeni gelenler hoş geldi arkadaşlar.
ondan neşeli ayıcık isteyeceğim.
Beni mavi yapar mısın? O ne demek?
Şu mavi yazılı oluyor ya, üyelik.
He.
Ey, what's that brother? Ey.
Bana
Ne